Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size yelek modeli, şal modeli, böyle şal ipi aldım zaten, simli alize şal ipi. Numarası da sevgili dostlar. Bu şekilde aynı renkten almak isterseniz yüz gram arkadaşlar. Bu ipimizle şimdi modelimize başlayalım arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Abone olalım. Zil butonunu açalım. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bakın modelimiz de bu şekilde. Şimdi bu modelimizi başlayalım sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şimdi ben bu ipimin devamından başlıyorum. Diğer ipimi açmayayım diye düşündüm sevgili dostlar. Zincir, ihtiyacınız olan zincirimizi çekelim. Ne kadar ihtiyacımız varsa. Şimdi bir zincir daha çekelim. Bir zincir boşluk bırakıp sık iğne yapalım arkadaşlar. Altının zeminini bu şekilde hazırladım. Zincirimizin üzerine, bütün zincirlerimizin üzerine sık iğnemizi yapalım. Çok kolay bir model arkadaşlar ve gösterişli çeyizlik yeleklerimize, gelin yeleklerimize. Yelekte çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Yazlık bluzlarımızı bu şekilde sık iğnemizi yapıp geleyim arkadaşlar. Zeminimizi hazırladım bu şekilde. Şimdi dört tane zincir, bir, iki, üç, dört zincir geri dönelim. Mil başı. Buradan bir tane atlayalım arkadaşlar. Buraya ikili trabzan, bir zincir, bir atlayalım, ikili trabzan, kutucuklar oluşturalım. Bir atlayalım, ikili trabzan.
Bir tane altında atlayalım. Bu sıramızı da bu şekilde yapıp gelelim dostlar. Sonuncuya da aynı şekilde bir zincir, geri dönelim. Tam buraya bir tane sık iğne, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burada bir tane trabzanımızın tepesine atlayalım. İkincinin tepesine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi bir daha aynı işlemi yapıyoruz. Bir tanesini atlıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde iki, üç, dört, beş zincir, bir zincir, geri dönelim. Görünüşü de bu şekilde olacak. Şimdi gene aynı sık iğne, bir, iki, üç zincir, buraya sık iğne ile batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, gene bu tepemize batıyoruz. üç zincir, bir sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir tane ikili trabzan tepemize batıp bir, iki, üç zincir, kenarına tepemizin ikili trabzan sağına ve soluna üç zincir çekip sevgili dostlar tekrar sık iğne yapıyoruz. iki, üç.
En son zincirimize de böyle tepeyle bitiyoruz arkadaşlar. İkili trabzanla bir zincir, iki, üç, dört zincir. Şimdi bu trabzanımızın tepesine fıstık yapalım. bir, iki, üç. Ben dört dolgu yaptım sevgili dostlar. bir, iki, üç zincir. Bu boşluğumuza batıyoruz. Bakın, bu boşluğumuzun yanındaki sık iğnemizin tepesine bir, iki, üç zincir. Trabzanımızın tepesine fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. iki, üç zincir. Şimdi bu tepemize iki, üç zincir trabzanımızı yapalım. Pardon, fıstığımızı iki, üç ve dört. bir, iki, üç. iki, üç zincir trabzanımızın tepesine yapalım.
Bitişlere de gene fıstık yapıyoruz sevgili dostlar. Bir tane zincir atlayalım. iki, üç ve dört. Şimdi bir zincir çektim. Buraya sık iğne yapalım tepesine. bir, iki, üç, dört zincir. Fıstıklarımızın tam tepesine sık iğne yapalım arkadaşlar. Bu şekilde görüntüsü şimdi bu sıramızın. dört zincir, dört zincir. Toparlıyoruz yani modelimizi. Bakın. Bir zincir. Tekrar dönelim. Buraya sık iğne yapalım arkadaşlar. Şimdi diğer sıramızda da burasını yapmıştık. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Bakalım. beş zincir.
üç, dört, beş zincir. Şimdi buradaki gibi yuvalarımızı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sık iğnelerimizin tepesinden batalım. Bir zincir, üç zincir. Şimdi bu boşluğumuza batıyoruz. Şimdi bu sıraya geçtik arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç. Bu tepemize ikili trabzan, bir, iki, üç zincir. Bu araya tekrar sık iğne, bir, iki, üç zincir. Sık iğnemizin tepesine ikili trabzan, bir zincir, iki, üç, dört zincir. Şimdi fıstık sıramıza geldik arkadaşlar. Bakalım. Tekrar aynı başlangıçta bu tepemize bir tane fıstık yapıyoruz. iki, üç, dört, bir, iki, üç zincir. Sık iğnemizin tepesine bir tane sık iğne, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç. Aynı işlemleri tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bu modelimiz de böyle. Bu kadar. Bakın. Çok güzel bir model olduğu için sizinle paylaşmak istedim sevgili dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.